Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atamayla karşınızdayız. Boğaziçi Üniversitesi K P S S baraj puansız toplam seksen iki personel alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedelim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet girişi yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta ile başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular on beş Ağustos'ta başladı ve yirmi iki Ağustos'ta sona erecektir. Alımda mülakat vardır. Kontenjanın üç katı aday mülakatlara çağrılacaktır. Mülakatlar üç on iki Eylül tarihlerinde yapılacaktır. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. İki mühendis alınacaktır. Bilgisayar mühendisliği veya yazılım mühendisliği lisans mezunları başvuru yapabilecektir. yirmi bir büro personeli alınacaktır. Bu kadroya iktisat, ekonomi, muhasebe finans yönetimi, ekonometri, ekonomi ve finans, yönetim bilişim sistemleri, maliye, işletme, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri lisans mezunları başvuru yapabilecektir. üç büro personeli alınacaktır. Bu kadroya Arap dili ve edebiyatı, Fars dili ve edebiyatı, Türk el sanatları, konservasyon, restorasyon ve tarih lisans mezunları başvuru yapabilecektir. Bir kütüphaneci alınacaktır. Bu kadroya bilgi ve belge yönetimi, arşivcilik, enformasyon ve dokümantasyon ve kütüphanecilik lisans mezunları başvuru yapabilecektir. Bir teknisyen alınacaktır. Bilişim teknolojisi lise mezunları başvuru yapabilecektir. Yine bir teknisyen alınacaktır. Elektrik elektronik teknolojisi lise mezunları başvuru yapabilecektir. yirmi beş destek personeli alınacaktır. Bu kadroya tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. sekiz destek personeli alınacaktır. Bu kadroya da tüm ön lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. yirmi koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Bu kadroya da tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. K P S S baraj puanı bulunmamaktadır. K P S S'den elli ve üstü alanlar başvuru yapabilecektir. iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerlidir. Yaş sınırı bulunmaktadır arkadaşlar. Sadece destek personeli ve koruma güvenlik görevlisinde otuz beş yaş sınırı bulunmaktadır. Yani yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz doksan ve sonrası doğumlar başvuru yapabilir. Diğer kadrolarda yaş sınırımız bulunmamaktadır. Alımda mülakat vardır. Kontenjanın üç katı aday mülakatlara çağrılacaktır ve yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca alımlar kanalda olmaya devam edecektir. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.